Geçtiğimiz haftalarda benim takip etmekten çok keyif aldığım Future Games Show etkinliğinin ilkbahar iki bin yirmi beş versiyonu yayınlandı ama yani tahmin edebileceğiniz üzere Türkiye'de bizim çok başka gündemlerimizde olduğu için ben e, o dönemde canlı yayında izleme şansı bulamamıştım. Şimdi biraz geç de olsa etkinliğe göz atma fırsatı buldum ve etkinlikte benim özellikle gözüme çarpan oyunlardan keşfettiklerimi sizlerle paylaşmak için karşınıza çıktım. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Future Games Show nedir bilmeyenler varsa daha ağırlıklı olarak indie oyunların e, ele alındığı bir etkinlik kendisi. bir buçuk iki saat süren ve çok sayıda bağımsız oyunun kimisini yeni duyduğumuz, kimisi world premiere olan, kimisi ise e, de geleceğini bildiğimiz e, oyunlardan yeni bilgilerin paylaşıldığı bir etkinlikte. Geçmişte de çok fazla videosunu yaptım ben bununla alakalı. Oyun keşfetmek için birebir bir etkinlik oluyor. Ben de bu yüzden coverlamayı seviyorum diyeyim ve lafı daha fazla uzatmayayım. Oyunlarla ilgili konuşmaya başlayalım. Çünkü farklı farklı türden pek çok oyun bu etkinlikte yer aldı ve eminim ki ilginizi çeken bir şeyler bulabilirsiniz. Kingmakers isimli eğlenceli bir third person shooter oyunla başlayalım arkadaşlar. Orta Çağ yıllarına modern araçları ve silahları götürürsek ne olur mantığıyla yola çıkan bir oyun yapmışlar ve durumu dengeleyebilmek adına üzerine epey çalışıp hani her ne kadar elinizde son derece modern silahlar ve araçlar bulunuyor olsa da rakibin sayıca üstünlüğüyle dengelenmeye çalışan bir şekilde karşımıza çıkmışlar. Bunun haricinde çevrenin tamamen yıkılabilir olması e, sebebiyle de ekstradan böyle dikkat çeken eğlenceli yapısı bulunan bir third person shooter Kingmakers. Oyun temelinde Unreal Engine dördü kullanıyor. Fizik motorunun başarısından ötürü olduğunu söylüyor bunu geliştiriciler. Ve yani hakikaten kamyonetle düşmanların arasına girmekten tutun da işte dediğim gibi modern silahları orta çağ ordularına karşı kullanma fikri eğlenceli gözüküyor. Biraz böyle sapıtarak oynamalık bir shooter oyun olarak karşımıza çıkmış. Mandragora Whisper of the Witch Tree geçmişte de benim bahsettiğim oyunlardan bir tanesiydi Mandragora. Souls-like bir Metroidvania oyunu e, diyebiliriz kendisi. İki boyutlu bir Souls-like demek daha doğru olacaktır. Salt and Sanctuary olsun, Tails of Iron olsun ve benzeri iki boyutlu Souls-like oyunlardan hoşlananların göz atması gereken bir oyun. Demosunu da deneyebilirsiniz. Eğlenceli bir oynanışın yanında detaylı bir e, yetenek ağacıyla da göz dolduruyor. Pioner M M O F P S bir oyun. Tabii ki rol yapma öğelerini de işin içerisinde hani barındırıyor. M M O R P G de diyebiliriz ama yani öne çıkan yanı M M O F P S yanı olduğu için M M O F P S olarak bahsettim. Arkadaşlarınızla oynamalık böyle devasa bir online oyun arıyorsanız göz atmanız gereken bir oyun olabilir kendisi. Hem P V E hem de P V P sevenlere hitap etmeye çalışan bir yanı da bulunuyor. Bunları birbirinden ayırdığı noktaları da var tabii ki. Hani özellikle P V P'lerden uzak durmayı seviyorsanız M M O R P G'lerde. Hayatta kalma öğeleri de oyun içerisinde yedirilmiş ve M M O oyun olmasına rağmen hikaye görevlerine de önem vermişler. Stand-Alone çok güzel piksel grafiklere sahip olan bir roguelite oyun. Oyun epey akıcı gözüküyor. Çevre ve karakter tasarımları da güzel gözüküyor göze. Oyuncuların keşfetmek isteyeceği cinsten bir dünya yaratmaya da çalışmış geliştiriciler. Build çeşitliliğini de yüksek tutmaya çalışmışlar ki zaten roguelite oyunlarda önemli olan şeylerden bir tanesi. Bir göz atmak isteyebilirsiniz roguelite seviyorsanız. Chains of Freedom sıra tabanlı bir taktiksel strateji oyunu. Kurmaca distopik bir Doğu Avrupa ülkesinde geçen bir hikayesi bulunuyor. Burada seçkin bir grubu yönetiyoruz. İlgi çekici bir hikayesi de var. Açıkçası hani kontrolden çıkmış olan başına buyruk bir bilim adamının yarattığı böyle zihin kontrolü serumlarını falan da içeren ve özellikle Doğu Avrupa ülkesi seçmelerinden de hareketle tahmin edebileceğiniz üzere yıkılmanın eşiğine gelmiş bir devleti de hani barındıran bir evreni, dünyası falan var. Taktiksel strateji sevenlerin göz atması gereken oyun Chains of Freedom. Bionic Bay yeteneklerinizi test eden bir platform bulmaca oyunu. Bir yandan fizik puzzle'ları da çözmeye çalışıyorsunuz, zihninizi böyle çalıştırıyorsunuz ama aynı zamanda da reflekslerinizi de çalıştırmanız gerekiyor. Zorlayıcı platform oyunlardan hoşlananların net göz atması gereken oyunlardan bir tanesi. Eğer oyunun temel mekanikleri sizi sararsa bayağı zamana karşı ve hani diğer oyuncuların da aslında zamanlarına karşı yarıştığınız bir takım modları da bulunuyor diye söyleyebilirim. Böyle minimal, sade tasarımlardan hoşlananlar için de gözünüze de hitap edecek bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Romestead ister tek başınıza ister de arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bayağı ilginç bir oyun. Roma'nın düşüşünden sonra tekrardan Roma'yı ayağa kaldırmaya, Antik Roma'yı ayağa kaldırmaya çalıştığımız bir oyun bu. Ve bu uğurda kendi e, köyümüzü aslında yapıyoruz, inşa ediyoruz. Terraria gibi, Core Keeper gibi, birazcık da böyle çok ufaktan Stardew Valley gibi. Yani Stardew Valley çok daha böyle rahatlatıcı bir oyundu sonuçta hani Romestead'e nazaran ama oynarken fark edeceksiniz ki ya da şu an görüntüleri gördüğünüz için fark ediyorsunuz ki böyle hani bunların her birinden bir tutam katılmış gibi gözüküyor ama hani en başta saydığım gibi Terraria ve Core Keeper gibi oyunlara daha yakın çünkü hayatta kalma öğeleri de oyun içerisinde yer alıyor. Ya Antik Roma'da kendi kasabanızı inşa etmeniz ve Roma tanrılarının da tersine gitmemeye çalıştığınız bir oyun benim ilgimi çekmişti. Sizin de ilginizi çekebilir. The Last Caretaker first person bir hayatta kalma oyunu. Etrafı keşfediyoruz, kaynaklar topluyoruz, yeni malzemeler ve eşyalar craft ediyoruz ve kontrolden çıkmış olan makinelere karşı da savaşıyoruz. Ve post apokaliptik bir dünyada da geçiyor ama işte hani daha çok böyle aslında hani şey nükleer bir kıyametten ziyade bütün dünyanın sular altında kaldığı falan bir yerde insanların dünyayı terk edişinin üzerinden belki de yüzyıllar sonra hani uyanan bir makine olarak oynuyoruz. İlginç bir yapısı var. Hayatta kalma tarzı oyunlarını sevenlerin daha çok ilgisini çekecek de bir oyundur. Raev Kingdom of the Distant Shores şehir yapma oyunlarını sevenlerin göz atması gereken bir oyun. Burada şehir şehir tabii ki şehirleri inşa etmekle beraber bir üst mertebede bayağı kendi krallığımızı da inşa ediyoruz. Mikro yönetimle makro yönetimi aslında bir araya getirmiş bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz bu açıdan ve bayağı da gözü yükseklerde olan bir oyun. Hani buradaki tasarım prensipleri düşünüldüğünde yapmaya çalıştığı şey kolay bir şey olmamakla beraber hakikaten büyük çaplı bir şey. Kendileri de zaten hani şehir yapma türünün sınırlarını genişletmeye çalışıp bir krallık yapma oyunu yapmaya çalışıyoruz. Bir tür olarak da bu şekilde olduğunu söyle, söylüyor geliştiricileri falan. Bunu ne kadar başarabileceklerini tabii ki oyun çıktığı zaman göreceğiz. Ama bu kadar iddialı olmaları sebebiyle benim bir gözüm üzerlerinde olacak. Into the Dead, Our Darkest Days zombili hayatta kalma tarzında bir oyun. Bir açıdan böyle görselliği ve bazı mekanikleri açısından böyle This War of Mine'ı andıran bir yapısı da bulunuyor ama tabii ki teması farklı, farklı mekanikleri de bulunuyor. Andırması ve anlatması daha kolay olacağından ötürü This War of Mine'ı burada anmakta istedim. Texas'ta bayağı zombi istilası altındaki bir şehirde geçiyor. Kendi e, ekibimizle beraber hayatta kalmaya çalışıyoruz ve bir yandan kaynak topluyoruz, bir yandan da maceralarımızın karşımıza çıkarttığı zorlukları aşmaya çalışıyoruz. Frosthaven bayağı popüler bir masaüstü oyunun dijital versiyonu diyebiliriz. Özellikle taktiksel strateji oyunlarını sevenlerin göz atması gereken bir oyun olmakla beraber ister tek başınıza isterseniz de online co-op olarak arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir oyun ki zaten oyunun masa üstünden dijital tarafa geçen bir oyun olduğu düşünülürse arkadaşlarınızla beraber oynamayı tercih edeceğiniz bir oyun olarak da düşünebilirsiniz. Animal Use Protocol korku oyunu sevenlerin göz atmak isteyebileceği bir first person macera oyunu. Hayatta kalma öğeleri de işin içerisinde dahil. Bize eşlik eden çok komik bir faremiz de var. Bayağı böyle silahımızın üzerinde duruyor falan. Bu da çok tatlı geldi ama yani temelde hakikaten gergin bir korku oyunu olmasından ötürü oynayamayacağımı da biliyorum. O ayrı mevzu ama bu detay da bayağı hoşuma gitti. Deathground dört kişiye kadar oynanabilen bir hayatta kalma oyunu. Teması itibariyle hakikaten çok kolay bir biçimde Jurassic Park'ta hayatta kalma oyunu diye e, özetleyebiliriz. dört kişi hayatta kalmaya çalışıyorsunuz, sessiz olmaya çalışıyorsunuz, gerektiğinde saklanıyorsunuz ve bu Jurassic Park'ın ünlü Velociraptor e, sahnesinden de hani bazı esintileri de içinde barındıran, oyuncuya zorluk çıkartmak için elinden geleni yapan e, bir yapay zekaya da sahip olan bir oyun. Yani günün sonunda oyunlardaki en iyi yapay zeka bile oyuncuların yeterli tecrübeye ulaştıktan sonra istismarına çok açık oluyor. O ayrı bir mevzu. Eminim ki olması gerektiği kadar ya da hayal ettiğimiz kadar iyi olmayacaktır o yapay zeka. O ayrı bir mevzu ama ister tek başınıza isterseniz de arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz tatlı bir korku oyunu. Cronos The New Dawn'da yine bir korku temalı oyun ama hikayesi itibariyle ekstra benim dikkatimi çekti ki hani prodüksiyon olarak da e, iyi bir şey yanı varmış gibi duruyor. Third person shooter bir oyun bu arada bu. Bilim kurgu teması da var. Yani e, zaman yolculuğu falan yapıyoruz ve yolumuz bin dokuz yüz seksen Polonya'sına da düşüyor yeri geldiğinde. Zaman yarıklarını bularak e, bir seyahat falan da ediyoruz. Geliştiren ekip de Bloober Team. Yakın zamanda Silent Hill ikinin remake'ini yapan ve bayağı da beğeni toplayan bir ekipti. Hakikaten dikkate değer bir oyun olabilir. System Shock ikinin yirmi beşinci yıl remaster'ı var arkadaşlar. Sonuçta remaster olduğu için çok üzerinde duracağım bir oyun değil ama geçtiğimiz yıllarda e, System Shock, orijinal System Shock'ın da bir remaster'ı gelmişti. System Shock ikinin de remaster'ın gelmesi bu açıdan iyi olmuş durumda. Her ne kadar böyle remaster olmasına rağmen böyle yaşını hissettiren mekaniklere ve kontrollere sahip olsa da oyun tasarımı olarak zamanın çok ötesindeydi ve bugün dahi geçerliliğini koruyan e, prensiplere sahipti. Oyun tasarım prensiplerine sahipti. Zaten oyun tarihinin en önemli oyunlarından da bir tanesi gerçekten e, System Shock serisi. Oyun tasarımı ile ilgilenen insanların da ayrıca da özellikle e, denemesini tavsiye ederim. Eski ekol oyunları oynamaktan da hani erinmeyen bir oyuncuysanız kesinlikle göz atmalısınız. Painkiller'dan bir de son olarak bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Painkiller zaten klasik bir first person shooter oyunuydu. Şimdi remake olarak bir kez daha karşımıza çıkıyor. Epey eğlenceli bir first person shooter oyunuydu ve böyle modernleştirilerek, elden geçirilerek tekrar karşımıza çıkıyor olması da açıkçası benim hoşuma gidiyor. Doom the Dark Ages'ı da bir yandan bekliyoruz. E, Painkiller da bu sene çıkacağını söylüyor ve hakikaten çıkarsa da e, bu yıl böyle hızlı oynanışa sahip first person shooter oyunlar için güzel bir yıl olacak anlamına da geliyor. Özetle bu şekilde. Arkadaşlar ben istek listemi bu oyunlarla doldurdum. Eğer ki siz de takip ettiyseniz ve benim gözümden kaçmış olan bir şeyler varsa yine onları da yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenerek destek olursanız da çok sevinirim diye ekleyeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.